Yemek verelim mi? Hadi uzat yesin anneciğim.
Annem bana verir misin? Maşallah.
Aa, uzat bakalım Kerem, uzatın bakalım yiyebilecek mi?
Şey o saman yiyor ya. Pek alışık değil buna.
Hmm.
Kokuyor.
Hadi gel o zaman tavşana verelim.
Tavşan yer. Tavşan öyle bir yer ki. Yiyecek mi? Yok bunlar şey.
Tavşanlar burada bak.
Ya, en tatlısı bu ama.
Neden bakıyorsun?
Tamam, ikiniz de verin.
Gel.
Bak iki tane tavşan var.
Gel. Gel. Hey, elimi elledi. İşte, ah.
Biraz böyle şeyden sok Mert.
Hı, bak.
Kerem Mert'inkini de sok anneciğim demirlerden.
Bunlar yürüyor burada.
Keremciğim bir yardım etsene kardeşin aşkım. Bak çok acıkmışlar.
Seni çok beğendiler.
Beğendiler mi anneciğim?
Beğendiler.
Hı, bak diğer tavşan da geldi.
Ben burada.
Gel sen gel.
Gel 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 gel. Ne yaptın gel? Gel gel. Annen o zaman ormanlara geldik.
Evet anneciğim.
Geldik sonunda.
Hı hı.
Kırıcını kırıcı. Anne burada bak. Ne yapalım gel. Gel gel gel. Burada neden ya?
Oo, çok acıkmışlar. Çok tatlılar değil mi?
Evet yine pikler de öyle.
Baktım yok bitecek.
Bitti mi?
Dedi.
Bütün kıvırcıkları aldık geldik.
Burada.